Selam. Hepiniz videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün size yeni gelecek Ringu yani halka bölümü ile ilgili biraz bilgi vereceğim. İlk öncelikle P T B tarihi belli oldu. Halka bölümü P T B'ye on beş Şubat tarihinde gelecek arkadaşlar. Saati henüz belli değil ama akşama doğru oluyor genelde. Geldiğinde garip, e, garip diyorum, <laughs> girip deneyebilirsiniz. Onun dışında yeni sızdırılan bir bilgi de katilin yanında bir de kurban gelecek arkadaşlar. Kurbanın kim olduğuna dair hiçbir fikrim yok. Ringu serisini izlemedim. Tahminleri veya bilgisi olan biri varsa yorumlarda yazabilir. Bunun dışında ekranda gördüğünüz karakterlere skinler gelecek. Fiyatları vesaire zaten aşağılarında yazıyor. Ve katilimiz için bir tane Legendary Kozmetik gelecek arkadaşlar. Yani karakteri bambaşka bir şeye dönüştürebilecek bir kostüm olabilir. Halka için elimizde şu anlık bunlar var. Yorumlarınızı belirtebilirsiniz. Bunun dışında bir tane B P kodumuz var. Ekrandaki kodu kullanarak iki yüz K B P alabilirsiniz. Afiyet diliyorum hepinize bununla ilgili. E, umarım güzel bir chapter olur, halka chapter'ı. Yani gerçekten güçlü bir katil olmasını istiyorum. Kurbanın da güzel perkleri olsun. Katilin de güzel perkleri olsun. Yani kurban hakkında hiçbir fikrim yok. E, biraz o yüzden hani ne olacağına dair bana bayağı bir sürpriz olacak. Katili biliyoruz ama onun da ekstra bir legendary'si var. Yani bambaşka bir katil çıkabilir. Ee, bunun dışında hani henüz elimizde bir şey yok. Bir yeni harita, e, haberi yok. Yeni harita gelecek mi? Bununla ilgili bayağı, e, ben aslında meraklıyım. Yeni bir harita isterim. E, güzel bir harita olsun ama R P D gibi olmasın. Yani umarım istediklerimiz olur. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.
So let me break, break, break it all down for you. I ain't never giving up, I ain't never You know I'm take, take, taking that crown from you. I ain't worried about you, I ain't So let me break, break, break it all down for you. I ain't never giving up, I ain't never You know I'm take, take, taking that crown from you.